Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün sonunda sevdiğim dizinin 3. bölümü çıktı. Bugün Rings of the Power'ın 1. sezonunun 3. bölümü hakkında konuşacağız. Bu bölüm elflerle insanlar arasında bir çatışma olduğunu görüyoruz. Çünkü elfin kraliçesi biliyorsunuz insanların olduğu yere gitti ve kadını çok kabul etmediler. Kendisi çok cesur bir tavırla şey yaptı, mücadelesini verdi. Bu tavrını tabii ki de tebrik ediyoruz. Onu kurtaran adamla da onu çok shipledim. Karakterlerin adını bilmiyorum ama bence çok ship bir çift. Her neyse, bu bölüm çok güzel gitti gerçekten. Şimdi mesela köleler gördük bu bölüm. Gerçek dünyada da köle oldu mu? Evet oldu. Hatta 1850'lerin sonunda Abraham Lincoln bu köleliği kaldırmıştı biliyorsunuz. Tarih bilenler bunu bileceklerdir diye düşünüyorum. Ve o kölelerin başında canavarlar görüyoruz. Bence bu gerçek hayatta bir kapitalizm göndermesi olduğunu düşünüyorum ben. Neden diyeceksiniz? Gerçekten de insanlar böyle köle gibi çalıştırılıyor ve yani bunu çalışan insanlar genelde canavar gibi oluyor. Belki iyi de olabilir ama genel olarak profile baktığımızdan böyle oluyoruz. Ve ağaçları yani kesilmesini, canımızın kesilmesini isteyen insanlar genelde ben canavar olduklarını düşünüyorum. Çünkü doğayı çok seviyorum. Bence burada buna gönderme yapmak istemişler. Bu arada uçağım için kusuruma bakmayın. Oradan çirkin duruyor olabilir. Her neyse. Bu bölüm çok güzeldi. Denizle ilgili yine bir cümle kuruldu bu bölüm. Diğer bölümler de kurulmuştu biliyorsunuz. Bu deniz özelimizdir gibisinden bir cümleydi. Bu da çok hoştu gerçekten. Bu bölüm çok heyecanlıydı. Bakalım diğer bölümde neler olacak? Kraliçe oradan çıkabilecek mi? Kayıklara binip gidebilecek mi? Bir de bu bölüm haritalar buldu herkes. Bir şey bacaklar diye bir tane şey grubu var. Böyle şurası antenle takılıyorlar hani böyle köyde yaşayan gruptan. Onlar da haritalar buldu. Devi arkasında gelmesine izin verdiler. O dev karakterinin arkasına gelmelerine izin verdiler. Onlar da göçe çıktılar biliyorsunuz. Ona ne olacak? Kraliçe oradan çıkabilecek mi? Kraliçe gizemleri çözebilecek mi? Bunu merakla gelecek hafta çok merakla bekliyorum. İzlersem size anlatırım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
My brother gave his life hunting the enemy. His task is now mine.
Speak your truth. They already know.
Stand with me. Ours was no chance meeting.
Search your mind.
Not fate.
It's written in gold.
Nor destiny. Ours was the work of something greater.
Don't say no. Let it out for us. And we'll take the embrace.
Each of us, every one, must decide who we shall be.
Still your mind.
I am not the hero you seek.
There's oceans below.
Whatever it was you did, be free of it.
One day this will be your kingdom.
Raise your sail and then let go.
Choose not the path of fear, but that of faith.
One thing we can do, better than any creature in all Middle-earth, we stay true to each other with our hearts even bigger than our feet.
We can survive this. You and I.
Commander! Wait!
No! We keep moving!
Why do you keep fighting?
There is a tempest in me.
You have fought long enough, Galadriel. Put up your sword.
Without it, what am I to be?